Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım ve iş insanı Ali Bey. Hepsi basketbol sanatını izliyor. Hepsi Mamba Akademi, Yurtdışı grubu ve çok değerli dostum Adamın Gol Diyor TV'den Mutlu ile beraber oluşturduğumuz The Gourmet adlı gruplarda yer alıyor. Efendim, bu güzel başlangıcı yapmak için <laughs> bu yayını seçtim. Niye efendim? Çünkü bu benim son yayınım. Bu benim veda yayınım aynı zamanda. Siz bu yayını izliyorsanız şu anda ben çoktan uzaklarda olacağım. Çünkü seyahate çıkıyorum. <laughs> Ve bu benim sadece bir haftalığına veda yayınım. Bir hafta sonra, 8 gün sonra aşağı yukarı Euroleague ile dönüş yapacağız. NBA ile de tabii dönüş yapacağız. Akşamki bültene bağlı olarak ama özledik şu anda NBA'de tabii ki bildiğiniz gibi All-Star hafta sonundayız. All-Star yapıldı. İşte 3 günlük bir ara var. Ufak bir seyahate çıkacağım ben. Hastayım aynı zamanda. Bugün gittim işte üzerinize afiyet. <laughs> Gerçi yani bunun için üzerinize afiyet denmez ama serum taktırdım. <laughs> Afiyet size zahmet, bana afiyet falan gibi. Biraz tabii toparladım ama hala yani bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorum. Ya tabii ki NBA aradı ama yayın yapmak istiyordum size hafta sonu özelinde işte basketbolda kupalar oynandı. Kupa finalleri yapıldı. İşte İtalya'da Trento galiba. Yani şu an <sniffs> hatırlamıyorsam işte Milano yendi finalde. Fransa'da yani büyük bir sükse oldu. İşte Monaco'yu finalde yenen Le Mans şampiyonluğu göğüsledi. Fenerbahçe ülkemizde finalde rahat bir galibiyetle Beşiktaş'ı yenip şampiyonluğu göğüsledi. Bunun gibi Almanya Kupası'nda da yani iç saha ekibi olan, hani ligde de aslında çok iyi gitmeyen Mitteldeutscher şampiyonluğa ulaştı. Brose Baskets Bamberg'i 2000 daha doğrusu 2010'ların yılında Almanya Ligi'ni kavuran, Beko Basketbol Bundesliga'yı kavuran Brose Baskets Bamberg'i mağlup etti. Efendim dediğim gibi bu benim veda yayınım. <laughs> Bir haftalığına huzurlarınızdan ayrılıyorum. Umarım haftaya görüşeceğiz. Tabii ya ölmez kalmazsam. Ölürsem görürsünüz haberlerde. NBA kralı, işte iddaanın kralı, ne bileyim basketbolun prensi vefat etti falan diye. Son yayınımızda da gerçi inanılmaz bir şov yapmıştık. Birkaç tabii çok değerli dostumuz, çok değerli izleyicimiz yorum yaptı, tebrik etti. Kalanlar da ne diyeyim yani. Artık ne diyeyim yani. Dilimizde tüy bitti beğeni istemekten. İşte kötü giden <laughs> bültenlerden sonra madem yorum yapıyorsunuz, iyi bültenlerden, şovlardan sonra kayıpsınız demekten. Yapacak bir şey yok. Nankör bir endüstri. Nankör bir endüstri. Her gün kendimi kanıtlamak zorunda olduğum, sadece tabii kendi adıma söylemiyorum bunu, bütün yayıncılar adına. Her gün kendimizi tekrardan kanıtlamak zorunda olduğumuz bir endüstri. O yüzden Yani 3 gün üst üste burada 10'da 10 versem, yani öyle 3 gün üst üste hani 10'da 10 yapsam ki hani bunun neye eşdeğer olduğunu biliyorsunuz, tahmin edebilirsiniz en azından diye söylüyorum. 4. gün ama bir kötü yayın yine sen nasıl bir tahmincisin falan. Bakalım yani işte motivasyon kırıcı oluyor ama bir yandan da iyi yorumlar tabii ki insanın motivasyonunu arttırıyor. Tabii bugün niye karşınızdayım? Çok kısa da bir yayın olacak. Birazdan hatta çıkacağım yayından. Öyle konuşalım diye karşınıza gelmedim. Hal hatır sormaya. <laughs> Yani tabii ki hal hatır da önemli. Umarım iyisinizdir. Umarım basketbol sanatı ben Deniz'i özlemişsinizdir. Güneye iniyorum. Güneye gidiyorum. Bir av var efendim. Avlanmaya gideceğim. İnşallah avlanıp geleceğim. Bir hafta yokum. 8 gün falan içerisinde halledeceğimi düşünüyorum. Şöyle efendim, bugün karşınızda niye var, niye varım, ben buraya niye çıktım diye adeta Kemal Sunal'ın ağzından bir replikle az önce bir ifade kullanmıştım, bir cümle kullanmıştım. Şampiyonlar Ligi bülteni için efendim 18 Şubat Salı günü oynanacak 4 tane Şampiyonlar Ligi ikinci ayak rövanş maçları için karşınızdayım. Çok zaten uzatmayacağım. Kısa bir yayın olacak. Umarım yani yüksek oranlara paylaşacağım, onu da söylemiş olayım. Yani gidip de şimdi işte Bayern Münih Celtic. Yani zaten hani şey demeyeyim ama yani şempanzeye de şu maçı göstersen işte Bayern Münih fark atar diye hani der tabii, diyemese bile hani diye böyle bültende Bayern Münih'i gösterir. Buna yüklü bas falan işte. Buna 3 handikaptan gir falan diye. İşte ara arada kol altını falan kaşır. Bir de muz verirsin, sevinir falan işte. Öper seni. O yüzden hani çıkıp da böyle yani şey yapmayacağım size işte. En akla gelen ilk tercihleri sunup ben işte yayıncıyım falan işte ben tipster'ım <laughs> demeyeceğim. Onları yapan da oluyor. İşte Milan Feyenoord, Milan kazanmak zorunda bas, Atalanta kazanmak zorunda bas falan böyle. Bütün beklentilerle gidip sen bana ne kattın o zaman diye sorarlar insana yani bir yayıncı olarak. Ben size farklı bir şey katmaya geldim. Tabii ki risk büyük. 4 maçın 4'ünde de yani 3 oran ve üzeri. Yani biri 2.95 gerçi ama diğer 3 maçta 3 oran ve üzeri, hatta bir tane 4 oran üzeri tercih var. 4'te 0 yapma ihtimalimiz hayli olası. Onu baştan söyleyeyim. Yorumlarda da yani yazın. Yazanı da uçururum zaten, acımam. İşte sen nasıl yayıncısın falan diye 4'te 0'dan 4'te 0 olursa. Çok anmayalım da ama yani risk büyük. Çok kısa bir şekilde yorumlayacağım ben size efendim. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. 8 gün sonra görüşmek üzere.
Diyerek kendinize iyi bakın falan, yayını unutmuşum bir anda deyip çıkıyormuşum. Güzel bir yayın olsun inşallah. Kısa bir yayın olacak. Hemen 5 dakika içerisinde belki çıkacağız. Beni tanımıyorsanız tabii ki benim adım Mert. Mutlu da diyorlar bana <laughs> falan diye ve artık ortaklıktan dolayı. Şunu da söyleyeyim tabii ki çok kısa gruplara değineyim. İki tane grubumuz var. Bireysel grubum, yurt dışı ve yurt içi grubu olmak üzere. Yurt içi grubumuzun tabii ismi Mamba Akademi İddaa grubudur. Günlük ikililer paylaşıyorum. Bazen sürpriz kuponlar, yüksek oran denemeler. Ağırlığımız tabii ki basketbol ama futbolla değiniyoruz. İşte voleybol, tenis, tem paylaşımları oluyor. Yurt dışı grubumuzda ise yüksek misli oynayan, yüksek misli tercih eden dostlarımızın grubu. Seçtiği bir grup yani. Biraz daha işte ana kuponlar paylaşılıyor. NBA'den yine iddiada olmayan oyuncu bahisleri, Euroleague bahisleri, işte bunun gibi bilimum yine işte voleybol, tenis gibi, futbol gibi tabii ki bahisler yer alıyor. Yurt dışı grubuna katılacaksanız eğer, grupların bu arada ücretli olduğunu söyleyeyim. Yurt dışı grubuna katılacaksanız eğer, katılırsanız aynı zamanda iddaa grubumuza da katılmış olacaksınız. Bunu da söylemiş olayım size. Yani bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız. Bir de efendim çok değerli dostum Mutlu ile beraber, Adamın Gol Your TV ile beraber ortak oluşumumuz, iş ortaklığımızın meyvesi, tatlı bir meyve şu ana kadar. Ekşi böyle mayhoştu, tatlıya döndü. <laughs> Mutlu sağ olsun şu anda çok formda grupta ve The Gourmet adlı grubumuzda şu anda sizlere hizmet veriyor efendim. Yine Telegram üzerinde bu gruplar. Hepsi ücretli tabii ki. The Gourmet çok cüzi bir fiyata açtık ve ilk hafta indirimini devam ettirme kararı aldık. Yine yani çok acayip, absürt, ucuz bir fiyattan 500 TL'ye sadece katılabilirsiniz aylık efendim. İki tane yani işini hakikaten güzel yapan, titiz yapan yayıncının tahminlerini ortak olabilirsiniz şansına diyelim. Yani sonuçta %100 kazanç vaat etmiyoruz biz. Kahin değiliz yani. Ben geleceği görebiliyor olsam zaten en net tabirle söyleyeyim, ben burada yayın yapmam. Yani geleceği görebiliyor olsam ben niye yayın yapayım ki, değil mi? Böyle düşünmek lazım. Açık açık söyleyeyim, ben dürüst bir insanım. Gerçi bu dönemde de bunu söyleyenden korkacaksın. Bir insan nereden çünkü dem vuruyorsa, nereden ahkam kesiyorsa onu yapmıyordur yani. İşte ben işte çok hani dini bütün bir insan diyenin ondan şüphe edeceksin. Ben çok ahlaklıyım diyenin şüphe edeceksin. İşte ben çok bonkör bir insanım diyenin şüphe edeceksin. Genelde çünkü insanlar ters psikoloji yani en kötü içten içe bilinçaltı. İçten içe en kötü olduğunu bildiği veya en kendi rahatsız hissettiği belki de bilemiyorum alanları sanki o alanlarda çok iyiymiş gibi söyler. O yüzden ben dürüstüm dediğimde bana inanmayın. <laughs> Ben aslında yalancıyım falan. <laughs> Yayında böyle. Canlı yayında kafayı yedi. Alkollü çıktı. Bu arada alkol falan yok. Çok geç saatte hazırlıyorum. Birazdan yatacağım inşallah. Yarın da seyahate gideceğim. Uçakla uçacağız. Uçak bizi uçuracak. Ben de uçmuş olacağım. Allah korusun. Duanızı bekliyorum. Sağlıksız şey Tövbe estağfurullah. Sağlıksız dedim. Sağlığımız yerinde olsun, saatimiz yerinde olsun. İyileşelim. İyileşeyim. Evde valide de hasta. O da iyileşsin inşallah diye dualarınızda bekliyorum efendim. Tabi gribal yani üst solunum yolu enfeksiyonu olduğunu söyleyeyim. Efendim yayına geçelim artık. Gruplara katılmak için ne yapacaksınız onu da söyleyeyim. Grupların ücretli olduğunu tekrardan söylemekle beraber videonun açıklamalar kısmında ya da en üst yorumda göreceğiniz sabitlenmiş olan efendim Telegram veya Instagram linklerinden bana ulaşıp merhaba ben bilgi almak istiyorum, gruplarınıza katılmak istiyorum derseniz eğer ben size yardımcı olacağım. Gruplar hakkında bilgilendirme yapacağım efendim ve gruplara dahil olabilirsiniz diyelim. NBA 3 gün sonra başlıyor. Euroleague şu anda bir arada. O da 8 gün sonra başlıyor. Benim döndüğüm gün başlayacak. Benim döndüğümün ertesi günü başlayacak. O yüzden mutluyla bir yayın yaparız biz. Muhtemelen ölmezsem falan. Ölürsem tek yapar, tek devam eder muhtemelen. Beni anar bir ilk yayında işte Mert'i kaybettik falan. Acı kaybımız. Böyle benim fotoğrafım falan verir belki işte. Ekrana böyle kaybettik. Oluyor böyle clickbait şeyler. Acı kaybımız falan. Ya aslında ölmüyor yani falan. Instagram'da falan denk geliyorum. İşte keşfete düşüyor. Ne yazık ki listemdeki arkadaşlar, eş dost tanıdıklardan manyaklar, magazin manyakları var demek de işte. Böyle ünlü oyuncuyu kaybettik diyor ama aslında hani hiç işte ünlü oyuncunun işte 1978 yılında babası vefat etmiş, onu şey yapıyor yani böyle. Clickbait. Ay ay aptallar. Neyse efendim başlıyoruz. İlk yayınımız, ilk maçımız daha doğrusu Milan Feyenoord. Şöyle efendim akşam saat 8.30'da başlayacak olan bu maçta Feyenoord'un tabii ki avantajı var. Feyenoord kendisi aslında Rotterdam kulübü 1-0 mağlup etti rakibini, İtalyan rakibini ve yani sürprize imza attı. Ve buraya yani tur için gelecekler. Tek farklı mağlubiyet halinde veya Milan'ın tek farklı galibiyeti halinde maç uzayacak. Onu da söylemiş olayım. Milan Lig'de işte son maçlarda biraz daha iyi gidiyor. İşte İtalya Kupası'nda Roma'yı yendiler, Empoli'yi yendiler. Feyenoord'u saymazsak yine yerel ligde Hellas Verona'yı 1-0 mağlup ettiler. Feyenoord ise efendim son maçında ligde çok kasmadı. NAC Breda deplasmanında 0-0 berabere kaldı. Ondan önce de Milan'ı kendi sahalarında mağlup etmişlerdi. İki takımda da önemli tabii eksikler var işte. Ama önemli yani uzun süreli eksikler olduğunu söyleyebiliriz bazı önemli isimlerin. O yüzden çok değinmeye gerek yok. Ben bu maçta açıkçası Milan'ın kendi sahasında İtalyan kulübü olarak çok da risk almadan ama yenmesi de gerektiği için ufak ufak Feyenoord'u işleyeceği kanaatindeyim. Ben tek farklı bir Milan galibiyeti bekliyorum. 1-0 olur, 2-1 olur fark etmez. Handikaplı 0 bekliyorum yani bu maçta.
Ve bu maçın uzamasını bekliyorum. Onu da söylemiş olayım. Tercihim handikaplı 0, 2.95'lik orana sahip iddaa.com üzerinde paylaşıyorum bildiğiniz gibi efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Atalanta efendim kendi sahasında Kulüp Brugge'ü ağırlıyor. İtalyan kulübü Atalanta son dönemde çok iyi gitmiyor. İlk maçta da Kulüp Brugge'ü deplasmanda 2-1 kaybettiler. Ligde de çok iyi gitmiyorlar. Yani Hellas Verona'yı işte 5-0 yendiler ama hafta sonunda Cagliari'ye karşı 0-0 berabere kaldılar. Kulüp Brugge ise efendim Atalanta'yı kendi sahasında 2-1 yendi. Hafta sonunda Saint-Truiden deplasmanında 2-2 berabere kaldı ki 2-0'dan döndüğünde söyleyelim. Onu da belirtmiş olayım. Yine tabii ki Atalanta'nın işte favori olduğu ve hani bahis yapabilen herkesin, dediğim gibi yani yayının başında söylemiştim. Bir şempanzenin bile böyle Atalanta Kulüp Brugge'ü gösterirsiniz o a, a, a diye böyle Atalanta'yı işaret edeceği bir maç. Ben yine yani risk alacağım. Kulüp Brugge çünkü buraya avantajla gelecek skorun. 2-1'lik skorun avantajıyla gelecek ve savunmaya dizilecek. Kapalı oynayacaktır. Ben Kulüp Brugge'ün en azından ilk yarıda skoru açtırmayacağı ya da açtırsa bile ilk yarının dengede geçeceği kanaatindeyim. Benim bu maçtaki tercihim 0'dan 1 olacak. Yani ilk yarı 0, ilk yarı beraberlik, maç sonucu da 1. İlk yarı berabere biter, maç sonucu da Atalanta kazanır efendim. Benim bu maçtaki tercihim olacak. Ya tabii ki bu maçın oluru normalde Atalanta'nın galibiyeti, az önce betimlediğim gibi. Yani birden bir tabii ki daha mantıklı gözüküyor. Atalanta'nın ilk yarıdan belki de ilk 10 dakika içerisinde bulacağı bir gol vesaire ama Brugge'ün ben biraz Atalanta'yı kitlemesini, çok da iyi dönemden geçmeyen Atalanta'yı biraz kitlemesini bekliyorum savunmasıyla. Dediğim gibi sıfırdan bir tercihim. İddaa.com üzerinde 4.30'luk bir oranda sahip. Bence hoş bir oran, onu da söylemiş olayım. Geçtik bir sonraki maçımıza. Yine az önceki şempanzeye sorsak o a, a, a diye Bayern Münih'e işaret edeceği bir maç. Yani çok kolay Bayern Münih'e burada bahis almak. İşte ilk yarı ev bir buçuklar, ilk yarı bir buçuklar, işte 2 handikaptan bir, 3 handikaptan bir, 7-0 yenecek olan Bayern falan. Duyabiliyorum ya. Herkes yarın buna bahis alacak. Belki de bahisler alındı. Hani ben de zaten kişisel olarak böyle bu bahislerden bazılarını veya bazı <laughs> birini deneyeceğim, alacağım ama ana tercihim şu olacak. Yani Bayern Münih skor avantajıyla geliyor bir defa. İşte 2-1'lik bir Celtic galibiyeti aldı deplasmanda. Yani burada zaten bu maçın oluru Bayern Münih'in kendi sahasında işte farklı bir skorla Celtic'i devirmesi ve turu geçmesi. İki maçta da kazanıp. Bayern Münih'in son maçında bu arada hafta sonunda çok çok kötü oynayıp yani işte şunu gördüm. 17 yıl sonra ilk kez Bayern Münih galiba maçı işte isabetli şut atamadan tamamlamış diye bir haber gördüm yanlış hatırlamıyorsam.
Çok rezil oynadılar. Hani gol imkanı vermediler Leverkusen deplasmanında ama 0-0 bitti. Ama hiç tehdit edemediklerini söylemekte fayda var. Celtic ise Bayern Münih'i iç sahada kaybettikten sonra Dundee United kendi sahasında 3-0 rahat bir şekilde mağlup etti. Tabii ki İskoçya Ligi'nde onlar çok rahat. Bu maçta ben biraz sürprize gideceğim. Bayern Münih işte ilk düdükle beraber tabii ki işte topu alacak, baskı kuracak, işte ceza sahasında önüne top çevirecek, gol arayacak işte vesaire. Mathys Tel'ler işte Harry Kane'ler ne bileyim. Herkes bir şekilde golü arayacak Thomas Müller'ler ama ben ilk yarıdan Celtic'in de golüyle beraber ilk yarı karşılıklı gol var tercihini böyle enteresan güzel bir orandan sunmak istiyorum. Bence ilk yarı hareketli geçecek. Bayern belki işte bir atacak, belki iki tane atacak ama Celtic de bence böyle bir çıkıp böyle bir tek atak yapacak ciddi. Onda da golü atacak gibime geliyor. İlk yarı karşılıklı gol var benim bu maçtaki tercihim olacak. İddaa.com üzerinde efendim oranı 3.78. Mükemmel de bir oranı var. Son maçımız efendim Benfica kendi sahasında Monaco'yu ağırlıyor. Şimdi Benfica son dönemde formda hem yerel ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya karşı deplasmanda alınan 1-0'ın rövanşında iç sahada turu geçmek için sahaya çıkacaklar. Beraberlik onlara yetiyor. Tek farklı mağlubiyet alırlarsa veya tek farklı bir şekilde Monaco yenerse de maç uzatmaya gidecek, onu da söylemiş oldum. Monaco ise efendim iç sahada Benfica'yı kaybettikten sonra Nantes'a patladı. 7-1'lik bir galibiyet aldı. Tabii ki Beşiktaş'tan giden Al Musrati'nin de Monaco'yu baltaladığını söylemek lazım. Benfica'ya karşı iç sahada dakika 52'de kırmızı yedi ve kırmızıdan da birkaç dakika önce gol gelmişti. Pavlidis'in golü Benfica'da. Monaco'nun dönme şansı bayağı azaldı oradan ve o maçı 1-0 kaybettiler kendi sahalarında gol bile atamadan. Ben bu maçta biraz daha farklı bir senaryo olacak kanaatindeyim. Benfica'ya çünkü beraberlik yetiyor. Benfica biraz daha reaktif bir oyun oynayacaktır yani. Biraz daha kontrollü olacaktır. Monaco'yu bekleyecektir. Kontrollerle ki tehditleri var. Çıkıp skor bulmaya çalışacaktır. Belki de bulabilecekler. Onu bilmiyorum ama ben bu maçta sürpriz bekliyorum. Benfica favori evinde, işte gol bahislerinin oranları çok düşük. Çok gol bekleniyor. İşte 2-2, 3-2, 3 falan bekleniyor ama karışmayacağım onlara. Benim bu maçtaki tercihim sürpriz bir tercih. Ben Monaco'nun iç sahada ilk maçı kaybeden Monaco'nun bu maçı deplasmanda kazanacağı kanaatindeyim. Benim tercihim bu şekilde olacak. Direkt maç sonu 2 benim tercihim. Monaco galibiyeti İddaa.com üzerinde 3.56'lık bir orana sahip efendim. Böyle de güzel bir oranı var. Onu da söylemiş olayım efendim. Yayının sonuna geldik. Gruplara katılmak isterseniz efendim bekliyoruz. Yayının ilk kısmından bilgi alabilirsiniz. Onun dışında seyahate gidiyorum. Bu benim son yayınım. Bir hafta 8 gün kadar tabii ki. İnşallah ölmezsem <laughs> geri geleceğim. Şanslarımız olsun. 4 tane uçuk tahminler verdim. Kısmen uçuk diyebileceğimiz. 4'te 0 ihtimali de var.
Bakalım yani şanslarımız olur umarım. Sizlere böyle enteresan bir videoyla veda etmek istedim kısa sürede olsa. Kendinize iyi bakın efendim. Basketbol sanatı bir süre yok. Sizlere oradan bu arada gideceğim seyahatten enteresan shorts videolar atmayı planlıyorum. Çünkü NBA başlayacak çarşamba günü itibariyle ve böyle shorts videosuyla işte 2-3 maç size söyleyip arka fonu manzaraya verip sizlere de efendim gönlünü hoş tutmayı düşünüyorum, onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın efendim, yayının sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.